Herkese merhaba, ben Melissa ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Dene Bunu ve La Roche Posay işbirliğinde olan bir kutunun incelemesinden bahsedeceğim. Malum ekonomide gerçekten 1300 liraya alabileceğiniz bu serumları 300 liraya aldığıma inanamıyorum. Hadi bu kutuların incelemesini birlikte yapalım. Öncelikle kutuyu şu şekilde göstermek istiyorum. Bir tarafta La Roche Posay Hyaluronic B5 serumu, bir tarafta da koyu leke karşıtı niacinamide serumu. Aynı anda iki farklı seruma sahip olmak gerçekten çok büyük bir avantaj ve bunu 300 liraya alıyorsunuz. Gerçekten hala bunun şokunu atlatamıyorum. Tamam, bunlar deneme boy ürün olabilir. Fakat orijinalleri 700 lira ve 600 lira olduğu için o fiyatlara vermek şu an çok mantıksız. O yüzden deneme boy ürünleri almak çok daha mantıklı geliyor bana. Öncelikle şöyle göstereyim. Niacinamide 10 koyu leke karşıtı serumu. Bu da hyaluronik B5 serumu şu şekilde. Şimdi niacinamide serumunun içeriğine bakalım. Öncelikle şu şekilde serumumuz var. Bu arada bu pompalı kapakta değildi. İçerisinde şu şekilde kapağı vardı dökülmemesi için. Yanında pompası hediye geliyordu. Yani siz daha sonra takıyorsunuz. Ama bunu sadece niacinamide için yapmışlar. Yani B5 serumunda bu şekilde değildi. B5 serumu direkt olarak pompalı bir şekildeydi. Koruyucu kapağı yoktu yani. Deneme boy ürün olmasına rağmen yine içeriğinde çok fazla var. Ne kadardı bu? 10 mildi yanlış hatırlamıyorsam. Zaten orijinalleri de 30 mil falan. Yani yine de kârda olmuş oluyorsunuz bunlardan 3'er tane alsanız bile. Şimdi de B5 serumunu inceleyeceğim. Şu şekilde kutunun içerisinden yine 10 mil B5 serumu çıkıyor. İçeriği gerçekten çok fazla. Deneme boy ürün olmasına rağmen yine çok fazla geliyor serum. Yani bu size bir müddet yeter de artar bile. Benim egzamalı cildim vardı ve her ürünü böyle kolaylıkla alıp cildime uygulayamıyorum. Açıkçası egzamadan dolayı sıkıntılar olabiliyor ve bu ürüne 600 lira verip daha sonra pişman olmaktansa deneme boy ürününü almayı gerçekten daha mantıklı buldum. Bu arada deneme boy ürün diyorum. İkisi de 10 mil ama bunlar uzun süre yetecektir. Buna çok eminim bu arada. Bittiği zaman yenisini alabilirsiniz. Şimdi denedikten sonra faydasını görürseniz yenisini alabilirsiniz tabii ki. Bu şekilde siz de denebunu.com'a girerek ekskluzif kutulardan La Roche Posay ve Denebunu işbirliğinde olan bu ürünleri satın alabilirsiniz. Bunların incelemesini de Instagram hesabımda paylaşıyor olacağım. Beni oradan da takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Instagram adresimi buraya bir yere bırakıyorum. Mutlaka takip edin. Denemelerini, yorumlarını orada paylaşacağım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.